Tabii.
Linacan ne yapıyorsun?
Oyun oynayacağım.
Oyun mu oynuyorsun?
Ne demek?
Hangi oyunu?
Fren kafa oyunu.
Para bitecekmiş.
E?
Fren kafa oyunu.
Aferin.
Aa, hani göster bakayım.
Güne göre de bayağı ünlüsün ha. Ha?
<laughs> Nasıl oyun ya? Seviyor musun o oyunu?
Ama anne kanama var.
Seviyorum. Tabletinden de bu oyun var.
Tabletinde de mi var? Aferin ya. Linacan, beyazın İngilizcesi ne demek?
Green.
Yeşilin,
Gayı. Gayı.
siyahın?
Büyükeldi.
Bilmem.
Şeref derecesiyle bitirmiş.
10'a kadar say bakayım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 17, 15, 17.
İnanmıyorum. Ne yaptı? İşler hep güzel.
Aa, biraz bu Şener Şen gibi sayım oldu ya. <laughs> Ama
Ben de ona kadar sayayım.
Linacan, dedene bir tane şarkı söyle, bir tanecik.
Aşkım, efendim aşkım, efendim aşkım, ben senin, ben sizden, çocuktasın aşkım.
<laughs> Uy, yerim ben seni ya. Linacan, bugün sen ne yedin? Biraz önce ne yedin?
Köfte.
Köfte.
Hı, tavuk bir de.
Tavuk yedin başka?
Değil mi sen de yedin?
Başka ne yedin?
Bunun kabı nerede ya?
Balık.
Balık yedin.
Kız bunun kabı nerede Lina?
Aferin.
Ne?
Ay nerede?
Burada.
Aha şunu şeyini ver aşkım, bardağını ver.
Tamam.
Ay teşekkür ederim.
Anneanne sen nasıl kalkacaksın?
Kedim sözde çaya gelecek.
Kurban olayım senin dedene. Anneanne sen nasıl kalkacaksın diyor.
Biraz ailede Var, seviyoruz evet.
Çocuk sizden daha iyi düşünüyor.
Ama hobi olarak yani öyle yarışmaya vesaire
Sen nasıl kalkacaksın diyor. Bak aldı getirdi. Kurban olayım ya.
İnsan çay
Lin
Baba çay diyor.
içiyorsun değil mi?
Koy kızım içerim bir tane. <clears throat> Linacan,
Yemek diyordu.
sen parka gitmiştik ya, marketin önünde ne görmüştük?
İyi mi baba böyle?
İyi kızım iyi.
Nereye koyayım? Ha.
Şey demiştik.
Yatıyordu hani marketin önünde.
Siyah
Aa, köpek.
İsmi neydi?
Yanıyor.
Çamar.
Çomar. Diğerinin ismi?
Duman.
Ha kardeşinin ismi Efe.
Duman. Diğerinin ismi?
Boncuk.
Boncuk. Aferin. Sen en çok onların hangisini seviyorsun?
Ablama destek olmak için geldim. Ankara'da ailemle beraber Ben de Bilkent
Benziyorlar ama.
Sana
Üniversitesi İç Çevre Tasarımı
Değil mi?
Değil mi?
bölümünden
Hep geliyor.
Şu anda da ilgileniyorum aynı şekilde daha meslek.
Evet. Dede sana markete gidiyorsunuz ya dedenle. Ne alıyor sana hep parktan sonra markete gitti mi?
Fıstıklı çikolata.
Aferin.
Bol şans, başarılar.
Onu zaten girmeden önce de
Sen dedeni seviyor musun?
Hadiseye benziyor diyemeyeceğim. Hadiseden
He?
Teşekkür ederiz Elif. Tekrar hoş geldin.
Yok be. Güzel.
İrem Hanım, kuralları biliyorsunuz.
Bir bay bay yap bakayım dediye.
Hazırım.
Bir de öpücük at.
Değerli izleyenler, Milyoner başlıyor.
<laughs> Yerim seni ya.
Bu çok komik.
Değil mi? O hangisi ki ya?
Korkunç bir şey.
Aa ya sen korkunç bir şey niye izliyorsun Linacan ya? Komik ama yani sen onlar seni onlar çok büyüdüğün zaman onlar izleyeceksin ya. Onlar
C. Açılırsın.
<clears throat> he, seviyor musun öyle şeyler?
Evet. Ama annem izin vermez.
Vermez tabii ki yani onlar büyük kocaman adamların izleyeceği şey korku filmi izliyorsun resmen Linacan ya.
Sırada ilk baraj sorumuz var. 2000 lira değerinde sorumuz geliyor.
Ama sen Pepe'yi izlemen lazım.
Gaz ve plazma diyen bir öğrenciye öğretmeni muhtemelen hangi soruyu sormuş?
Pepe'yi izliyor musun sen?
A. Ana yönler hangileridir? B. Maddenin halleri nelerdir? C. Hangi